Vahye dayalı bilgiden mahrumuz. Kur'an'ı okumuşuz, okutmuşuz, dinliyoruz. Fakat Kur'an'ın içine, Kur'an'ın manasına, Kur'an'ın muhtevasına, Kur'an'ın şumulüne, kemaline henüz malik ve sahip değiliz. Ne söylüyor Kur'an? Ne anlatıyor bize? Neyi tanıtıyor bize? Mümin kimdir, kafir kimdir, münafık kimdir, zalim kimdir, müşrik kimdir? En büyük eksiğimiz Kur'an'a dayalı bilgilerden mahrum kalışımızdır. En büyük eksiğimiz. İşte Ramazan-ı Şerif geliyor, 15 gün kaldı. Beraat gecesi veya Beraat kandili Ramazan'a 15 gün kaldığının trafik işaretidir. Nasıl ki şehirlere yaklaştıkça kilometreyi bazı trafik levhalarında görüyorsunuz, 100 kilometre, 80 kilometre kaldı, 50 kilometre kaldı diye beyan ediyor gibi, bu mübarek kandiller de Ramazan geliyor, 10 gün kaldı, 15 gün kaldı, bir ay kaldı diye haber veriyor. Ve şimdi 15 gün kalmıştır. Kur'an ayıdır Ramazan. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir aydır ki o ayın içinde Allah Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Bakın Allah nasıl Ramazan'ı takdim ediyor. Kur'an olmasaydı Ramazan olmayacaktı. Kur'an olmasaydı Beraat gecesi olmayacaktı. Kur'an olmasaydı İslam olmayacaktı. Kur'an olmasaydı yeryüzünde İslam'ın medeniyeti olmayacaktı. Her şey Kur'an. Ama bir türlü anlayamadık Kur'an'ı. Kur'an bilgisiyle bilgilenemedik. Kur'an ile bütünleşemedik. Kur'an ile hayatımız bütünleşemedi. Okuyup geçmekten başka sanki bir şey değilmiş gibi bir mana zuhur etti. Bakınız, bize bütün bunları Kur'an anlatıyor, tanıtıyor. Kafirleri, münkirleri, mülhitleri, müşrikleri, müsrifleri, mücrimleri, hepsini ayet ayet anlatıyor. Yahudi anlatıyor, tanıtıyor, Hristiyanı anlatıyor, tanıtıyor. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودِ. Rabbimiz yeryüzündeki insanlar içinde ümmeti Muhammed'e düşman olmak bakımından en yaman, en çetin düşman Yahudilerdir diyor Hazreti Kur'an. Bütün bunları Kur'an anlatıyor ama bunun bilgisini, bunun manasını, bunun ahkamını, bunun adabını, bunun hakikatini anlamamışsak, özleşmemişsek, bütünleşmemişsek, kabahat Kur'an'ın değil haşa, bizimdir.
Bütün davalarımız, dertlerimiz, çözümlerimiz hepsi bildirilmiş Kur'an'da ama Kur'an'la bütünleşebilmiş değiliz ki. Ben bunu şuna benzetiyorum. Efendiler, gitseniz de dünyada en muazzam, en mütehassıs bir doktora muayene olsanız, hakikaten hastalığınızı tamamen teşhis etse, kardeşim senin derdin şudur. Peki bunun devası, şifası nerede? Ve ona uygun hakikaten dört dörtlük bir reçete yazsa bir kağıdın üzerine, bir şu ilaç, iki şu ilaç, üç şu ilaç, ilaçları yazsa nasıl kullanacağınızı, yemekten evvel mi sonra mı, sabah mı, öğle mi, akşam mı, hepsini belirten, ifade eden bir reçete yazsa, kağıdı elinize verse, Allah aşkına aklınızda kalsın bu misal. Siz de deseniz ki bu reçeteyi yazan profesör dünyada bir numaralı doktordur, tabiptir, hekimdir. Aman bu reçeteyi kaybetmeyeyim, saklayayım, hatıra, hediye, muazzam vesika diye götürüp camcıda, aynacıda çerçeveletseniz o reçeteyi, güzel bir cam ve çerçeve taktırsanız, yaptırsanız, getirip evinizin en mutena köşesine, evinizin en güzel duvarına, köşesine assanız ve o astığınız reçetenin altında senelerce bekleseniz şifa bulabilir misiniz, bulamaz mısınız, ne dersiniz? Bulamazsınız. Çünkü icabını yerine getirmediniz. Ne yapacaktınız? Reçeteyi alır almaz eczaneye koşacaktınız. O reçetede yazılı ilaçları teker teker alacak ve hekimin, tabibin nasıl, ne zaman, ne miktar, ne ölçüde, sabah mı, akşam mı, zamanı, zemini nasıl ayarlanmışsa aynı talimata uygun şekilde reçetede yazılı ilaçları alacaktınız, özümleyecektiniz, kullanacaktınız ve aynen harfiyen tatbik edecektiniz ki o reçeteden istifade edesiniz. Öyle yapmadınız, çerçeve yaptınız, cam taktınız, evinizin bir köşesine astınız. Aynen Kur'an-ı Kerim bugün öyle değil mi? İçindeki ahkam ile amel etmeden, içindeki hakikatlerle bütünleşmeden, Kur'an'ı kadife kılıflar içerisinde evimizde kimimiz asarak, kimimiz çekmeceye koyarak aynı vaziyette muhafaza ediyor muyuz, etmiyor muyuz? İşte hiçbir zaman davalarımıza ve dertlerimize çözüm olmuyor. Çünkü hakikatin yerine getirmiyoruz. Ne yazıyor bu Kur'an, ne söylüyor bu Kur'an, ne istiyor bizden bu Kur'an? Buralarda büyük eksiğimiz var. Buralarda müthiş noksanımız var.
Bir türlü Kur'an ile bütünleşemedik diyorum. Hayatımıza, yaşayışımıza, harekatımıza Kur'an ölçü olması lazım gelirken hiç de öyle değil. Ve en büyük eksiğimiz, kusurumuz, en büyük felaketimiz, musibetimiz Kur'an'a dayalı bilgiler ile döşenememiş olmamız ve Kur'ani bilgilerden mahrum olmamızdır. Eğer düşmanımızı tanıyamıyorsak, Kur'an bilgisinden mahrum olmamızdandır. Eğer dostlarımızı tanıyamıyorsak yine öyledir. Eğer birleşemiyorsak yine öyledir. Anlaşamıyorsak yine öyledir. Bakın her zaman söylüyorum. Eğer Kur'an ölçüsü içinde hareket etsek, vallahi bütün dünya Müslümanlarının anında birleşmesi lazım. Niye? Rabbimiz gayet pratik, gayet net, gayet açık. Hiç tefsire, yoruma, izaha gerek kalmadan bir tek hükümle, bir tek hakikatle dünya Müslümanlarını nasıl anlatıyor? Ne diyor? İnnemel mü'minûne ihvetun feaslihû beyne ahaveykum ila ahiril ayet sadakallahul azim. Açık, gayet açık. Dünyanın neresinde olursa olsun innemel mü'minûne ihve. Dünyanın hangi kıtasında, hangi kalasında, hangi bölgesinde, hangi beldesinde, hangi mıntıkasında, rengi siyah olsun, beyaz olsun, kızılderili olsun, Afrikalı, Asyalı, Amerikalı, Antarktikalı, nereli olursa olsun, dünyanın neresinde müminler varsa, Müslümanlar varsa, Rabbimiz bir satırlık hükümde ne diyor? İnnemel müminûne ihvetün. Bütün müminler ancak ve ancak kardeştirler. Müminler kardeştir diyor. Bitti. Bir tek sıfat kullanıyor. İnnemâ edat-ı hasru kas. Ancak ve ancak el müminûne, müminler ihvetün, kardeştir. Bu hükmü Allah koydu. Bu takdiri Allah yaptı. Bu tavsifi Allah yaptı. Bunu kimse bozamaz. Kur'an sigortasıyla sigortalanmış. Kimse değiştiremez, bozamaz, atamaz, satamaz, yırtamaz, hiçbir şey yapamaz. Ama işte anlaşamadığımız nokta burasıdır. İnnemel müminûne ihvetün, ancak müminler kardeştir diyor. Demek ki kardeş olmak için, anlaşabilmek için, uzlaşabilmek için, bütünleşebilmek için, ittifak edebilmek için bir tek sıfat yeterlidir. Allah tek sıfatı kafi görmüştür. Tek sıfatı kafi görmüştür. Mümin, mümin, mümin. Demek ki anlaşmak, bütünleşmek için mümin olmak yeter mi yetmez mi? Yeter, bitti. Hiç başka bir şey istemiyor Rabbimiz. Mümin olunuz, tamam, kardeşsiniz diyor.
Bunu değiştiremezsiniz, bunu bozamazsınız, bu çizgiyi aşamazsınız, bu daireden çıkamazsınız. Her zaman söylüyorum, bir kimse kalksa dese ki ya bu müminler kardeştir, ancak müminler kardeştir demiş Rabbimiz ama bu daireyi geniş tutmuş, biz bunu biraz daraltalım da innemen nakşibendiyyûne ihvetün, ancak Nakşibendiler kardeştir, ihvandır diyelim dese, ayeti kerimeyi değiştirmiş olur mu olmaz mı? Olur ve kafir olur. Bir başkası da yok öyle demeyelim de innemel kadiriyyûne ihvetün, ancak Kadiri tarikatına mensup olanlar ihvandır, öbürleri ihvan mihvan değildir dese, Kur'an'ı değiştirmiş olur mu? Olur, olur, olur. Bakın bugünkü Müslümanların haline. Bakın Allah'ın kitabıyla nasıl bütünleşememişiz, nasıl anlayamamışız, anlaşamamışız, hayatımıza hakim kılamamışız, ahlakımıza, gidişatımıza Kur'an'ı ölçü olarak alamamışız. İşte bütün felaket buradan kaynaklanıyor. Birisi kalksa dese ki hayır bu da doğru değil. İnnemel menziliyyûne ihvetün, ancak menzilciler, menzilciler kardeştir dese. Hayır birisi kalksa dese ki yok innemez süleymaniyûne ihvetün, ancak Süleymancılar kardeştir dese, Kur'an'ı değiştirmiş olur mu olmaz mı? Gördünüz mü felaketimizi? Ne mübarekler, ne çırpınıyorsunuz ya? İnnemel müminûne, müminler demiş Allah-u Teala. Ne arıyorsun başka? Yetmiyor mu mümin olmak? Yetmiyor mu müminun sıfatı? Yetmiyor mu? Ne arıyorsunuz? Birisi kalksa dese ki hayır bu da olmaz. İnnemen nuriyyûne ihvetün, ancak nurcular, nur cemaatinden olanlar kardeştir dese yine olmadı. Birisi kalksa innemer refahiyyûne ihvetün, refahçılar kardeştir dese, hepsi saçma, hepsi yalan, hepsi Kur'an'a aykırı. Ya ne diyeceksiniz? İnnemel müminûne ihvetün. Ayrım yapmayacaksınız. Ayırmayacaksınız efendiler, kayırmayacaksınız. Kardeşlik hudutlarının dışına atamayacaksın, atamazsınız. Allah atmamış ki sen atasın. O zaman Hristiyanların hatasını işlemiş oluruz. Hristiyanlar, Yahudiler ayrım yaptılar peygamberler arasında. Ne dediler? Ancak hak peygamber İsa'dır, İsa'dan başka peygamber tanımıyoruz dediler. Bak ayrım yaptılar. Tefrika çıkarttılar. Dinde aşırı gittiler. Ama biz ümmet-i Muhammed'in sıfatı nedir? La nüferriku beyne ahadin min rusulihi. Amener Resulü sık sık okuyorsunuz. Her yatsı namazından sonra aşırı olarak okunuyor. La nüferriku, ayrım yapmayız, tefrik etmeyiz, aralarını ayırmayız. Beyne aralarını ahadin min rusulihi, Allah'ın gönderdiği bütün peygamberleri peygamber kabul ederiz, ayrım yapmayız. Gördünüz mü sıfatımızı?
O halde müminler arasında da ayrım yapmayacaksınız. Falan efendiye bağlı olanlar bizim ihvanımız, bağlı olmayanlar bizim ihvanımız değil dediğiniz andan itibaren Kur'an'dan çıktınız. Vallahi çıktınız. Onun için bizim bütün sıkıntımız, ızdırabımız, eksiğimiz, noksanımız, hatamız, kusurumuz, azabımız, ızdırabımız Kur'an ile bütünleşememiş olmaktan kaynaklanıyor. Eğer Kur'an'ın getirdiği esasları, hükümleri, emirleri, yasakları hayatımıza hakim kılabilseydik, bugün dünyanın en büyük gücü Müslümanlar olacaktı. En büyük güç Müslümanlar olacaktı dünyada. Bakınız ne diyor Kur'an-ı Kerim? 14 asır evvel beyan etmiş, emretmiş, ferman etmiş. وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ.
Kalorifer camları açabilirsiniz. Fazla kokmuyorlar.
Çok sıcak oldu hakikaten.
Camlardaki küçük pencerelerde pencereler var. Onları açabilirsiniz. Gerekirse kapatırsınız.
وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ. Aman ya Rabbi, şu ayetlere bakınız Allah aşkına. Eğer Kur'an'ı anlasaydık, Kur'an ile bütünleşebilseydik, vallahi tekrar ediyorum, dünyanın en büyük gücü Müslümanlar olacaktı. Vaktiyle öyleydi zaten. Ve e'iddu, hazırlayınız. Emir görüyor musunuz? Ve e'iddu, hazırlayınız. Lehum, ehli küfre, sizin ve Allah'ın düşmanlarına, sizin düşmanlarınıza ve Allah'ın düşmanlarına karşı hazırlayınız. Ne hazırlayalım ya Rabbi? Min kuvve, kuvvet hazırlayın diyor. Kuvvet hazırlayın. Görüyor musunuz? Kuvvet. Güç demek yani, güç hazırlayın. Zamanınızın, çağınızın, asrınızın en muhteşem, en muazzam gücü, enerjisi, silahı, caydırıcı silah neyse onu hazırlayın diye Kur'an-ı Kerim 14 asır evvel durmadan feryat ediyor. Niçin hazırlayacaksınız? Türhibûne bihi.